Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Şimdi e, iki tane önemli sorum var.
Evet.
E, refleksoloji nedir? Bir de rek e, nedir?
Terapi nedir? Ben onlara geçmeden önce, öncelikle bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı.
Evet.
Bütün gençlerimizin, genç adaylarımızın ve kendini genç hisseden herkesin bu bayramlarını kutlarım.
Herkesin, evet.
Daha sonrasında da üzücü haberler alıyoruz şehit ve gazilerle alakalı.
Evet.
Onlara da rahmet diliyorum.
Evet.
E, gazilerimize de acil şifalar diliyorum. E, refleksoloji nedir? Vücudun kendi kendisini iyileştirme mekanizmasını tekrardan devreye sokmayı amaçlayan diğer tamamlayıcı ve alternatif tıp dallarının e, bir benzeri ve bir koludur.
Hı hı. Hı hı.
Ama amacı modern tıbba katkı, aynı zamanda vücuttaki doğal ağrı kesicileri e, ne diyelim aktive ederek e, modern tıp tedavi alanında yer almak.
Aktive etmek.
Amacı bu.
Ne kadar güzel, ne kadar doğal, kendi kendini iyileştiren bir yöntem aslında ama çok da bilinmeyen bir yöntem.
Evet.
Ee, peki e, nasıl uygulanır refleksoloji? Kimlere uygulanır?
Tabii. Refleksoloji e, sadece eller ile uygulanır.
Hı hı.
E, doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılır. Biz doğu refleksolojisini, biz derken biz yapmıyoruz.
Hı hı.
Dünyanın birçok yerinde doğu refleksolojisi, masaj, rahatlama, belli çubuklar, yağlar, bir saat, iki saat sürer.
Hı hı. Hı hı.
Ama Amerikalı bir kulak burun boğaz uzmanı e, bin dokuz yüzlü yıllarda bir hastasını tedavi edemiyor. Bunun sonrasında bunu katıldığım birçok programda ben anlattım. Burada da tekrardan anlatayım.
Hı hı.
E, diyor ki kendisine e, iş ediniyor ve bir mesele yapıyor.
Hı.
Diyor ki ben bu hastamı iyileştirmeliyim. Yaptığı tamamlayıcı alternatif tıp çalışmaları içerisinde refleksolojiye daha çok ilgi duyuyor ve yaptığı uygulamalarla hastasını iyileştiriyor. Biz refleksolojinin modern tıbba katkı verici tarafıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu da nedir? Haftada iki günden başlar, dört gün, beş güne kadar devam eder. Mesela bir bel fıtığı hastası.
Hı hı.
Ee, buradan e, söylemiş olalım. Her yerde söylüyoruz. Az çok bizi tanıyanlar ne diyeceğimi biliyor da kişiden kişiye değişir.
Hı hı. Hı.
Bir insan bir şeyden fayda gördü diye öbür insan fayda görmeyebilir. Kaldı ki bizler, e, ben Bilal Yalçıner olarak Refleks Akademi Refleksoloji Merkezi kurucusu. Nasipse altıncı şubemize ulaşacağız. Aynı zamanda Refleksoloji İhtisas Uygulama Derneği kurucu başkanıyım. Aynı zamanda da Arel Üniversitesi Fizik Tedavide öğretim görevlisiyim. Naçizane bunları söyleyen bize bir baksınlar, hani e, bir şeyleri söyleyenler kim, adresleri ne, e, ben söylüyorum ama Ben bunları söylüyorum. Beni bir araştırın, gelin yerimde bir izleyin. Benden hizmet alanlara bir sorun, daha öncekilerden bilgi alın. Ben Amerika başkanıyım. Nerede? Kendi iş dünyamda bu olmuyor ki.
Hocam tabii ki sizi bilen biliyor işte biz de.
Evet. Hayır.
Hı hı.
Bir mesajım var oradan.
Hı.
Yani bir dışarıya bir mesajım var. Tek seansta bunu yapıyorum. Yapamazsın. O zaman bütün hastaneleri, tedavi merkezlerini kapatalım. Türkiye'nin her tarafı tamamlayıcı tıp merkezleri olsun. Yok böyle bir şey. Refleksoloji modern tıbba destektir.
Destektir.
Modern tıptan fayda alınamaz veya bir kombin çalışması içerisinde de bizden fayda görülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Başlı başına bir tedavi değildir. Bunu söyleyenlere lütfen inanmayınız.
Hı hı. Hı hı.
E, atıyorum ağır bir hasta.
Hı hı.
Toraks kırığı var. Yani belden aşağısı felç.
Hı.
Deniliyor ki altı, yok böyle bir şey. GATA'nın dört senede üç senede bir yere getirdiği insanı tamamlayıcı, alternatif ve geleneksel tıp bir yere getiremez.
Birlikte el ele olması lazım.
Evet. Evet. Buradan da şeyi söyleyelim. Modern tıp uygulayıcılarına da e, bu tarz konuşulan konular olabilir.
Hı hı.
Bunlar konuşuldu diye bu alanın hepsini biz aynı kefeye koymayalım.
Hı hı.
Çünkü yarın öbürsü gün bizde de modern tıbbın çözemediği bir rahatsızlık olabilir.
Tabii.
Bizlerin de başına gelebilir.
Evet.
Veya hep söylüyoruz, organ mafyasındaki insanlar da sağlık alanı çalışanı, modern tıpçı, ne yapalım?
Güya. <laughs> Yani değil mi?
Hepsini aynı kefeye mi koyalım? İyisi var, kötüsü var. Buradan biz Refleks Akademi olarak merkezlerimize daha önce modern tıptan hizmet almayan hiç kimseyi almıyoruz. Teşhisi olmayan hiç kimseye biz hizmet vermiyoruz. Bugün değil, yaklaşık dokuz yıldır.
Hı hı.
Niye? Ee, oraya gelen insanların bizim bilemediğimiz, çözemediğimiz çalışmalar olur.
Hı hı.
E, yaptığımız uygulamalarda da e, biz hep sağlığı, hastayı, hasta yakınını, hastamız değil, bize biz hastalığı, rahatsızlığı ve bozukluğu olan insanlara hizmet veririz.
Hı hı.
Hastamız değil, hastalara. Çünkü bu sefer önüne geçemiyoruz.
Hı hı.
Yoldan geçen biri, ya bir merak ettim, bir yaptırabilir miyim? Ama bizim hedef kitlemiz sen değilsin ki. Çünkü ne dedik? Doğu refleksolojisi, Batı refleksolojisi.
Hı hı.
Geçenlerde bir beyefendi, o kadar yoğunuz ki, ben o kadar yoğunuz diyorum, adreslerimiz belli. Bir çayımızı, kahvemizi, öğlen saatine gelirse yemeğimizi filan bir alabilirler. Ee, ya ben uzak doğuda yaptırdım, burada da değil yani bizim başka bir yer filan. Buradan da söyleyelim. Gerek şu an bizden hizmet alanlara, gerek almayı düşünenlere bir defada, iki defada, üç defada tamamlayıcı, alternatif ve geleneksel tıptan herhangi bir fayda göremezsiniz. Artı göremeyebilirsiniz.
Modern tıp.
Modern tıpla kombinleyin. Refleksoloji kronik rahatsızlıklarda, özürlülük ve bozukluklarda fayda verici hastalık gruplarına çalışır.
Hı hı.
Biz bakıyoruz mesela Derya Hanım geldi.
üç beş çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonrasında diyoruz ki biz size yardımcı olamayız.
Hı hı.
Ahmet Bey'e gidin, Mehmet Bey'e gidin. Ama bu şu demek değil. Bu her türlü hastalığa kesin, böyle bir şey yok.
Refleksolojiden bahsedelim mi birazcık?
Evet, tabii.
E, kulak burun boğazcı e, doktor e, hastasını iyileştirmek isterken e, bir yöntem mi geliştiriyor ve bu şekilde mi bulunuyor ve nasıl uygulanıyor? İşte elden mi, ayaktan mı? E,
Okey, bir daha geçeyim. Refleksologlar sadece el ve ayak bölgesine çalışır. El ve ayak bölgesindeki e, her insanın vücudunda Çin kültüründe çi dediğimiz, bizim kültürümüzde de meridyen terapi dediğimiz meridyenlerdeki enerji kanallarının en yoğunlaştığı bölgeler kulaklar, eller ve ayaklardır.
hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz bunlardaki, atıyorum parmaklardaki el ve ayak tabanı değil, el, ayak tabanı, yüzeyi, çevresi, bütün kısımlarından geçtiği bilimsel olarak da kabul edilen ve yoğun kılcallara yaptığımız manuel uygulamalarla, manuel ne demek?
Hı. Hı hı.
El ile, el yardımı ile yaptığımız uygulamalarla oradaki sinirleri biraz önce söylediğiniz gibi aktive ederek vücuttaki canlanmayı hızlandırmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çalışıyoruz, yapmıyoruz. Biz çalışıyoruz. Vücut cevap verirse devam ediyoruz.
Tamam.
Biz refleksolojiyi üç grupta yapıyoruz. Niye üç grupta yapıyoruz? Çeşitlendirdik ki insanlara daha çok hizmet verelim.
Hı hı. Hı.
Nedir bunlar? Sağlık, bunlar yaşlıları, kronik rahatsızlıkları kapsıyor. Engelli, altı ay geçtikten sonra iyileşemeyen, ki bu Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, literatür çalışmasıdır. altı ay geçtikten sonra iyileşemeyen insanları özürlü ve bozuklukla birlikte engelli diye sınıflandırır.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda refleksoloji Dünya Sağlık Örgütü tarafından da Complementary Medicine, yani tamamlayıcı tıbbın içerisinde kabul edilen bir tamamlayıcı tıp alanıdır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, bizim alanımızla alakalı şunu tavsiye ederim. Biz, şimdi biz buradan konuşuyoruz ya, en iyi biz bilmiyoruz. En iyisi biz değiliz. Araştırılacak, bakılacak. Bir sürü yapan insan var. Gene olacak ama refleksologların çalışma alanı el ve ayak bölgesidir.
Hı hı.
Refleksologların kendisi de ellerini kullanır. Elde en önemli şey, geçenlerde bir yerde bahsettik, burada da bahsedelim.
Hı.
İnce motor becerisi.
Hı.
Yani elleri iyi olacak.
Evet.
Refleksolog psikolog değil.
Değil.
Konuşarak değil. Ha, e, buradan yanlış anlaşılmasın söylediğim, veya kişisel gelişimci değil veya öğretmen değil. Yani ha bu meslektekiler bu işi yapıyor, yapabilirler ama bu sefer ellerini kullanarak.
Değil. Hı hı.
Yani beyinsel bilgiyi konuşarak değil, seans anında konuşarak değil, telkin vererek değil, uygulama yaparak el ve ayak bölgesine.
Değil. Tabii. Evet.
Hep söylüyoruz, ses sanatçısıyım ben, o gün programa geliyorum, sesim düştü.
Hı hı.
E, ne anlamı kalıyor ki bu işin?
Hı.
Ellerimizle uygularız biz ellere. Refleksoloji uygulamaları el ve ayak bölgesine uygulanır. Bunun haricinde kulaktan da geçtiği varsayılan sinirler vardır. Biz o bölgelerle çalışmıyoruz. Çal- evet, el ve ayak bölgelerine çalışıyoruz.
Siz el ve ayak. E,
Çalıştığımız insanlarda da ne diyelim ee, iyi olmalarını, varsa yapabileceğimiz bir şey faydayı amaçlıyoruz. Kısaca bu.
e, ne güzel ama hani yani benim daha önce duyduğum ama izleyenlerimizin de bilmesini istediğim için işte biraz refleksolojiyi açalım istedim.
Evet. Tabii.
Çünkü hakikaten modern tıpla birlikte e, kullanılan ve çok e, yaygın olan, çok da faydası görülen, aynı şekilde sizin dediğiniz gibi modern tıpla ilerlediği vakit e, ben çok faydalı buluyorum refleksolojiyi o anlamda. Kimlere uygun, yani hangi hastalıklar için uygundur?
Şimdi şöyle, biz yanlış anlaşılmamak adına bizi insanlar izliyor.
Tabii.
Mesela geçen bir yerde ben bundan sekiz on sene önce bir video çekiminde e, biz bu alanı anlatma adına belli doneleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Derya Hanım bize geliyor. Herhangi bir rahatsızlığıyla alakalı bir fayda görüyor. Ve biz bunu insanlara anlatarak yaptığımız çalışmada faydayı amaçlıyoruz. Ama bu yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Üç gün sonra farklı video çekimleri, farklı hastalık ismini söyleyince hasbelkader atıyorum ne yapalım?
Hı.
Ece Hanım'ı alıyor. Tanımıyoruz Ece Hanım'ı.
Hı hı.
Oysa arkadaşı veya benim veya onun. Ne oldu? Şu şu rahatsızlıkta, şu kadar seansta. Bunların önüne geçmek için genel bir şey verelim.
Ha, tipik hastalık isimleri vermeyelim.
Evet. Bozukluk, özürlülük, engellilik durumundaki birçok kişiye refleksoloji uygulaması e, modern tıp ile beraber verilebilir.
Bozukluk. Hı hı. La bir.
Ha, modern tıp aldı, fayda göremedi. Onu da deneriz, çalışırız ondan. Ama buradan otuz, kırk, elli, altmış böyle bir uygulama seansı e, sayısı yok. Belli bir zamanda zaten kendisini belli eder. Bilal Bey, siz niye göre bakıyorsunuz? E bir araştırırlarsa küçük naçizane biz neler yaptık, neler yapıyoruz.
Hı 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 hı.
Yani buradan da çıkıp mikrofon elimize geçti diye de anlatalım değil. Biz buraya çıkma amacımız, ben çok e, yaklaşık bir yıldır çıkmıyordum. Geçen bir yerde daha söyledim. Biz çıkmadıkça, biz bir şey anlatmadıkça acaba ne? Ya bu işin doğrusu bu.
Hı hı.
Yani bu işin doğrusu bu. Bu ülkenin asgari ücreti belli. Bu ülkenin imkanları belli. İnsanların durumu belli. İnsanlar tutup e, bankalardan kredi çekip, kendi taşınmazlarını satıp, Bu işlere yatırırlarsa ben böyle çıkarım. İnsanları kandırırlarsa hepimizin bir evi var.
İyi ki çıkmışsınız.
Hepimizin bir evi var.
<laughs> Peki.
Çoluk çocuğu var.
Ee, hocam peki şey rek terapiyi de soralım size.
Evet. Rekterapi. Efendim ben e, Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Rekreasyon Eğitimi mezunuyum. Oradan aldığımız alan derslerinden rekreterapi, yani rekreasyon terapi uzmanı olarak lisans, lisansım o.
Rekreaterapi. Hmm.
Benim bölümüm neydi? Buradan da söyleyelim. Ee, anatomi, kinesiyoloji, fizyoloji, psikoloji ve sağlık derslerinin ağır olarak verildiği özel bir bölüm.
Hı hı.
Aynı zamanda da tabii farklı alanlarda da farklı anlamlandırmalar olabiliyor. Orijinal rekreterapi o. Aynı zamanda da ben Bulgaristan'da, Vasilevski'de, Avrupa'nın en iyi sekiz üniversitesinden bir tanesinde özürlü, engelli ve eğitimle birlikte kinesterapi alanında master yüksek lisans yaptım.
Hı hı.
En sonunda da Amerika'da Los Angeles, Kaliforniya Üniversitesi'nde İsrail kampüsüyle beraber doğal terapi ve tedaviler alanında doktora yaptım.
Hmm, ne kadar güzel. Hocam yani
Yani siz anlattınız diye söyledim. Yoksa gene söylemeyecektim. Yani şey yapmayalım. Siz diyeceksiniz ki aslında biz buraya çıkabilirdik. Yani kuşlar, güller, çiçekler, ama bu değil. Yani bize gelenleri aynı zamanda bizim Türkiye'nin en faal Refleksoloji Derneği. Derneğimiz aynı zamanda Sağlık Bakanlığı tarafından da mevzuat çalışmalarında birebir sağ olsunlar. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Ee, kabul ettiler, bize onore ettiler ve biz de bu refleksoloji uygulamalarında çalıştık. Bizim bilimsel çalışmalarımız var.
hı hı.
Yaptığımız bilimsel çalışmalarda da yurt dışında bazı akademik e, dergilerde yayınlandı. Onları da isteyenler takip edebilir.
Hı hı. Reki alabilir miyiz hocam? Rek terapi nedir?
Tabii o, bir daha söyleyeyim. <laughs> İşte o özürlü, engelli ve rehabilitasyonel hastalara yaptığı uygulamalar ile ne diyelim e, onun yaşam fonksiyonları olabilir.
Hı hı.
Doktorluk veya tedavi anlamında değil.
Hı.
Birebir hareket analizi olabilir.
Hı hı.
Birebir sağlıklı yaşam durumu olabilir.
Ha.
Bunların programlanması, tedavi süreçlerindeki katkısı ve birebir tedavi uygulamaları ile eğitim faaliyetlerindeki kişidir.
Yani refleksolojiden farklı bir şeydir.
Tabii, tabii.
Ee, ikisi bambaşka şeyler.
Refleksolojinin Türkiye'de okulu yok. Biz bu yüzden ben Amerika üç farklı eyalet, e, İngiltere iki farklı okul, Belçika ve İspanya'da alan çalışmaları, Almanya, Fransa, İngiltere, İsrail, Çin.
Hı hı.
İşte o yüzden bu yüzden oralara gittik.
Hı hı.
Bunları anlattık.
Hı hı.
Siz şunu soruyorsunuz. Refleksolojinin Türkiye'de okulu yok. Okulu olmadığı için de bizler bir görev üstlenmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki biz ara ara eğitim verelim. Bu işin doğrusunu anlatalım. Ee, aynı zamanda da ben eğitimci olarak on dördüncü yılımı çalışıyorum.
E, nereler bunlar? Sosyal hizmetlere bağlı kurumlar, üniversiteler, e, aynı zamanda okullar. Benim en sevdiğim şeyler e, insanlara bir şey anlatma, bir şeyler verebilme.
Hı hı.
Ama uygulamada da var ha. Böyle sadece konuş yok. Yap, ondan sonra konuş.
Tabii uygun.
Siz biraz önce mutfağa geçtiniz, ne güzel. Yaptınız, bir şeyler yaptınız.
Hı hı.
Birileri çalışıyor. Çiftçi. Çiftçilikten örnek verelim. E, getiriyor vitrine. Vitrindeki arkadaş bilmiyor onu. Nasıl anlatacak onu? Sen bu işi yapmadın, bilmiyorsun. Biraz önceki konudan toparlayalım. Çok yelpazeyi geniş açtığımın farkındayım. Çünkü e, ben biliyorum ki insanlar dinliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, buradan da zaman ayıran e, herkese, özellikle büyüklerime selam ve saygılarımı iletiyorum.
Hı hı.
E, biz bunu anlatalım. Hani dedik ya, bir yıldır, bir yıldır çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu e, ve fırsat buldukça da anlatalım. Bu işin boyutunda da ben aynı zamanda dikkat ederseniz bir şeylerin de önüne geçmeye çalışıyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu alana yeni başlayacak arkadaşlar. Biz sizi dört gözle bekliyoruz. Sadece bize bağlı olan yerler değil. Yani biz veya bizim dernek o değil. Lütfen bu işin eğitimini güzel bir şekilde alın. Ha ben veriyorum, ben öyle değil.
Hı hı.
Yurt içi olur, yurt dışı olur. Birebir bakın refleksoloji A'dan Z'ye ne? Gidip buradan kırk yaşını geçmiş, herhangi bir hedefi olmayan, bir iş tutturamamış Anadolu tabiriyle, insanları belli bir saatten sonra alıp bir bakayım ekonomi olur veya atıyorum oradan birisini değil.
Hı hı.
Unutmayalım, yarın öbürsü gün bizim de başımıza bir şey gelebilir. Oradaki hasta, özürlü ve engelliye yardımcı olalım.
Hocam e, çok teşekkür ederim. Yani hakikaten e, bir kere hani e, bu işin eğrisi doğrusu nedir bir kere bunları çok güzel üzerinden geçtiniz ama bize bu süre yetmiyor. Sizinle konuşabilmek için daha fazla süreye ihtiyacımız var. Sizi bir kere daha programımızda ağırlayıp böyle detaylı detaylı inşallah konuşmayı çok isteriz.
Nasip inşallah, inşallah.
Maalesef süremizin sonuna geldik. <laughs> Ee, ama geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok renk verdiniz programımıza.